Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ve ihvanihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Muhterem Müslümanlar, hepimiz Cenab-ı Allah'a şeytanın şerrinden öncelikle bir sığınalım. Yanımızdan onu uzak tutmasını dileyelim Allah'tan. Onun vesvese ve ihvalarına, saptırmalarına karşı Allah'tan merhamet dileyelim, korunma dileyelim. Sonra Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla bu hayırlı işimize İnşallah ben anlatmaya, siz de dinlemeye başlayalım. Niyetleri sağlam olan ameller Allah'a doğru tırmanırlar. Bir de icraata geçilirse Allah'ın kabulüne müsait hale gelirler. O nedenle önce besmele, hamdele, salvele ve sonra yapılacak işe girişmek. Selatı ve selamı da rehberimiz Hazreti Muhammed'e gönderelim. <clears throat> Ona olan tabaiyetimizi, imanımızı, onu örnek aldığımızı tazelemiş olalım. Ondan gelen bir haber, uygulama ya da söz bizim için bağlayıcı ve sertaçtır. Başımıza tac eder, kabulümüzdür, iman eder ve gereğine gücümüz kadar koyuluruz. Konu başlığımız korku ile alakalı ayetler işliyorduk ve ardından ilgili konuyla hadisleri de işleyeceğiz inşallah. Korkunun kulun terbiye edilmesinde önemli bir yeri olduğunu belirttik geçen hafta. Cenab-ı Allah hem nefsi aynı bedende bulundurmuştur, hem ruhu bulundurmuştur. Ruh kendisine ait nezih tarafımızı gösterir, nefis ise, ise şeytana ait kötü tarafımızı gösterir. Şerrin yeşermiş olduğu zemindir nefis. O nedenle Allah kullarını terbiye ederken hem müjdelemiştir, hem uyarmıştır. Hem cennetle hem de cehennemle eğitmiştir. Hem azapla hem de mükafat ve ödüllerle eğitmiştir.
Kul bu ikisi arasındaki dengeyi sağlayıp hayat sürdüğü zaman sağlıklı, Allah'ın muradına uygun bir kulluk ortaya koymuş olur. Ama şunu söylememiz de mümkün, ilahi rahmet öfkesine her zaman baskındır. Kainatı yarattığı ve arşı kürsüyü var ettiği zaman Allah arşına şunu yazmıştır. Rahmetim, benim rahmetim öfkemi aşmıştır diye yazmıştır. Arş, bütün kainatı kuşatan tepe noktadır. Kürsünün de üstünde bir azim, azametli bir yerdir. Allah kendisinin kurulma yeri olarak orayı münasip görmüştür. Arşa nispeten kürsünün durumu, ucu görülmeyen bir vahada bir halkanın durumu gibi diyor Peygamber aleyhisselam. Kürsüye nispeten kainatın durumu yine aynı şekilde ucu bucağı görülmeyen bir vahada çölde bir küçük halkanın durumu gibidir. Ve yine kainata nispeten dünyanın durumu da aynı şekilde ucu bucağı görülmeyen bir çöl ortamında küçük bir halka gibidir. Düşünelim ki dünya, arşa nispeten dünya nedir? Dünyanın ismi yoktur. Nokta bile değildir yani. O münasebetle Allah'ın rahmetinin arşa yazılmış olması şu demektir. Ne kadar canlı, cansız, yaratık varsa, varlık varsa Allah'ın rahmeti ta oralara kadar nüfuz etmiştir. Sevecen bir hayat ortamı görüyorsak şu anda bu ilahi rahmetten kaynaklanır. Aksi durumda işin hakikati eğer günahlarımızın hak ettiği uygulamayla biz karşı karşıya kalsaydık, hiçbirimizin belki şu anda yaşamıyor olması lazımdı. Onca nimete bir de nankörlük, eğer o nankörlüğe münasip bir uygulama, bir karşılıkla Cenab-ı Allah bize muamele etseydi, hiçbirimize yer yoktu. Ama rahmettir işte. Hala gökyüzü bizim için bir korunaktır, yeryüzü bizim için bir barınaktır. Ve oradan fıçkıran sular, yiyecekler, içecekler, giysiler, hepsi ilahi rahmet. Orada gece ve yine gündüz, orada güneş, ay ve yıldızlar, orada bu atmosfer. Eğer bize yaşam imkanı vermişse Allah, Cenab-ı Allah'ın rahmetinin büyüklüğünü gösterir bu.
Rahmet kadar olmazsa da onun belki bir alt kademesi korkuya da mümin önem verir. Allah'ın azameti kavrandıkça korku artacaktır. Çünkü o azamet, aleyhisselam öyle diyor. <clears throat> Günahın küçüğüne falan bakmayın diyor. Allah'ın azametinin büyüklüğüne bakın. O zaman küçük günah bile gözünüzde büyük görülecektir. Çünkü o yüce varlığa karşı böyle bir yanlış niye yapılsın ki? Bu kadar kadri kıymeti büyük, bu kadar hakkı hukuku üzerimizde çok olan bir ilah, ben yokken beni var etti. Kimlere kendimizi borçlu hissetmiyoruz ki bu hayatta? Anamıza, babamıza, bize bir iyilik yapan adama o iyiliğinin minneti altında kalarak ne mahcubiyetler hissediyoruz. Ne tür yollarla ona bunun karşılığını ödeme gayretinde bulunuyoruz da, hiç yoktum beni Allah var etti. O Allah. Onca evren ve kainat, onca kürsü ve arş içerisinde bana hilafet gibi yüce makam verdi, melekten üstün hale getirdi. Tek başına yeterlidir bu. Kudret sahibi bir ilahtır. Azamet sahibi bir ilahtır. Kadir sahibi bir ilahtır. Hak sahibi bir ilahtır. Şimdi böyle bir ilaha karşı bizim yanlış yaparken yaptığımız yanlışın küçüklüğü büyüklüğü artık zikre değmez. O yüce varlığa bu yapılır mı diye düşünmek lazım diyor aleyhisselam. Baktığınız zaman günahınıza değil, günahı kime karşı yaptığınıza bakın. Onun için korku erdemli müminlerin bir hasletidir. Korku erdemli müminlerin bir hasletidir. Bunun üzerinde geçen hafta ayetler ışığında durmuştuk. Bugün yeni bir ayet okuyalım. Onun çerçevesinde aklımıza gelenleri paylaşalım inşallah. Okuyacağım ayetler Hac suresi bir ve ikinci ayetler. yirmi ikinci sure Hac. Hac'tan da kısmen bahsettiği için Cenab-ı Allah bu sureye Hac suresi denmiştir.
Sureye Hac ya da Bakara'ya Bakara, sonrakine Ali İmran, sonrakine Nisa niye dendi? Düşünürsek Allahu alem şöyle söylemek mümkün. Cenab-ı Allah'ın sure içerisinde hasseten andığı, zikrettiği bir bölüm vardır. O bölüme kullar geldiği zaman dün bir önceki bölüme bir düşünüyorsa buna üç düşünsün diye Allah o bölümü almış sureye başlık yapmış. Bakara bölümü mesela. Bakara'dan bahsedilen bölüm. Can alıcı bir bölümdür surede. Ali İmran'dan bahsedilen bölüm can alıcı bir bölümdür. Ya da Nisa'dan, En'am'dan, Araf'tan. Bu da öyle Hac suresi bir ve iki. Ya eyyühennâs muhatabı Allah'ın insanlardır. Ey insanlar! Hiç kimse kendini bu emirden ve bu çağrıdan azat edemez. Hepimiz bu çağrının muhatabıyız. Allah bizi insan diye yarattı. Ey insanlar diye seslenen de Allah'tır. Yani yaratıcımız, bizim Rabbimiz, bizim sahibimiz olan Allah. Hamdü senalar olsun. Demiş ki İttekû rabbekumullezî halakakum. İttekû rabbekum inne zelzeletes sâati şey'un azîm. Haydi Rabbinizin sizin için koyduğu hayat kurallarına karşı duyarlı olun. Yasak ise ondan uzak durun. Emirse hemen yapmaya çalışın. Çünkü onu indiren size Rabbinizdir. Bu hayatı size bahşeden Allah. Sakının ondan, korkun. Çiğnemekten sınırlarını uzak durun. İnne zelzeletes saati şey'un azim. Gerçekten saatin, kıyametin zelzelesi çok muazzam olacaktır, çok büyük olacaktır. Şiddeti perişan edecektir. İnne zelzeletes saati şey'un azim. Kıyamet zelzelesi, saat, bütün dünyanın sonunu belirleyen anın depremi, sarsıntısı çok şiddetli olacaktır. Onun için Allah'tan korkun. Onun için sınırlarına riayet edin. Çünkü o güne geldiğinizde siz ve amelleriniz dışında sağlam hiçbir kale ve sığınak olmayacaktır. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَضَعُ كُلُّ حَمْلِ ذَاتِ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ.
Cenab-ı Allah hepimizi muhafaza etsin. Öyle okurmuş Peygamber Efendimiz Kur'an'ı. Baştan okuduğu sıra rahmet ayetlerine geldiği zaman ellerini açarmış. Ya Rabbi bunu senden istiyorum. Beni merhametine layık kıl. Merhametine layık değilsem o yola koy. Ya Rabbi rahmetinden bol bol talep ediyorum diyerek o söz konusu özendirici bölümün gereğini Cenab-ı Allah'tan isterdi. Azap ayetlerine geldiği zaman sığınarak Cenab-ı Allah'a, Allah'la mükalemede bulunurdu, konuşurdu. Yani canlı dinamik alışverişi olan bir okuma ahlakı vardı Peygamber Efendimizin Kur'an'ı okurken. Bir uyarı ayeti ya da bölümü geldiği zaman oturur kendi kendini acaba bu bölümle ilgili kendime çeki düzen vereceğim yerlerim neresi diye denetler, gözden geçirirdi. Ya da tarihi bir kıssa anlatıldığı zaman oturur tefekkür ederdi. Buradan alacağımız günlük ders nelerdir diyerek. Güncel çağdaş yaşadığım hayata yönelik ne tür dersleri barındırır bu bölüm diyerek kıssalar üzerinde de aleyhisselam düşünür imiş. Kur'an'la böyle anlamlı, canlı bir diyaloğu var Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. O bize güzel bir örnektir. Nasıl namaz kıldığına meraklıysak ve görevimizse nasıl Kur'an okuduğu konusu da bizim merakımız ve görevimiz olmalıdır. İşte böyle okurmuş. Ayet okunuyor şimdi. Abdullah İbni Mesud okuyan. Abdullah bana Kur'an oku demiş. Ya Resulallah, Kur'an size inmişken nasıl size Kur'an okurum? Yani ben kim, size Kur'an okumak kim? Ben kendime Kur'an okunmasından hoşlanırım diyor. Hasbelkader Nisa suresi o gün okunuyor. Abdullah İbni Mesud iyi bir karidir. Hem karidir hem de içeriğinden haberdar fakih bir Müslümandır. Ne söylediğini, ne okuduğunu bilen bir insan yani. Okuyor Nisa suresini. <clears throat> Şu Kur'an'ı alalım. Nisa suresinden okuyor. Öbür Arapçasını rica edeyim. Tamam, bu da iyiymiş. Okuyor ta ki yirmi birinci ayete gelinceye kadar. Bakıyor ki yirmi birinci ayete geldiğinde Allah Resulü tamam bu bana yeter diyor. Gözyaşları yeri ıslatacak kadar sanki sağanak gibi yağıyor. Ayet şu. Ve keyfe, ne olacak senin durumun diyor Cenab-ı Allah.
kırk bir miydi? Ayet numarasını yanlış hatırladım. Efendim? Aklımda kaldığı kadar söyleyeyim. وَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا بِكُلِّ اُمَّةٍ رَسُولٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Nasıl olacak diyor ey peygamber? Biz her ümmeti peygamberini şahit kılmak üzere çağıracağız. Hesap meydanında öbek öbek topluluklar düşünün. Her ümmet peygamberiyle birlikte meydana çağrılacaktır. Peygamberin görevi nedir? Cenab-ı Allah ümmetin amellerini ona soracaktır. Şunları yaptılar mı? Evet yaptılar. Şu yapması gerekirken görevlerini yapmadılar mı? Evet yapmadılar. Haydi gidin cehenneme diyecektir. Sorgulayan Allah, şahit peygamberleri ve sorgulanan onun ümmeti. O ümmet cehenneme yollanacaksa peygamberlerinin şahitliğinde ve aracılığıyla cehenneme yollanacaktır. Bundan daha ağır peygambere, daha ağır gelen başka hiçbir şey yoktur. Muhammed Aleyhisselam bu ayeti okudu, okunduğunu dinlediği zaman yeter diyor, ben bittim. Ben nasıl yapacağım diyor. Ümmetimi, ümmetimin aleyhinde şahitlik yapmak suretiyle cehennemlerine, cehennemlik oluşlarına yol açan ben o gün ne durumda olacağım acaba diyor. Ne perişan olacağım. Aleyhisselam'ın o içten samimi, merhametli, toleranslı, hoşgörülü muamelesinin nedeni işte budur. Biz olayın farkında olmayabiliriz. Cehenneme doğru giden bir topluluk görüyorum sizleri. Benimle sizin aranızdaki ilişki işte odur diyor. Ben gireceğiniz yerin şiddetinden haberdarım ve görüyorum. Ama siz habersizsiniz. Yalvarıyorum, sağdan geliyorum, soldan geliyorum, yumuşak gidiyorum, sert gidiyorum. Gece uyarıyorum, gündüz uyarıyorum ama dinlemiyorsunuz. Bazılarınız hala elini bizde benden pırtıp cehenneme doğru gidiyor diyor. Yüreğim el vermiyor ama yapacağım bir şey yok. İnsan fıtratı ve yüreği el verir mi hiç? En azılı düşmanınızı cehennemde yanıyor görseniz yüreğiniz buna el vermez. Üç dakika, beş dakika avazıya bağırdığını duyun, tamam belki dayanırsınız. Ama ilerleyen zaman artık sizin de bittiğiniz nokta olacaktır.
فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Biz de ey peygamber seni işte bunlara şahit olarak meydana çağıracağız diyor. Aleyhisselam korkuyor manzaradan, kendisinden değil, belki canından öte düşündüğü bizlerden dolayı korkuyor. Öyle bir tanımı var değil mi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın? O kendisinden öte size sahiptir, size merhametlidir, sizi sevmektedir, size en ufak bir kederin ve gammın gelmesine tahammül etmez. Bu onu üzer diyor Cenab-ı Allah. Korku hali muhterem Müslümanlar. O manzaralar gerçekten dehşet manzaralar olacaktır. İşte ayet. Kalsın. Ey insanlar! Rabbinizden korkun ve sakının. Onu umursayın, önemseyin. Çünkü kıyamet zelzelesi çok şiddetli olacaktır. Nasıl mı? Devamen bakın ne diyor? يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ. O gün bir görüversen, çocuğunu göğsüne yapıştırıp da emziren kadın bu şefkat ve merhameti unutacak kadar korkuya ve dehşete bırakılacaktır. Düşünün hadiseyi şimdi. Aleyhisselam diyor bakın. Diyor ki, savaş meydanındadır. Ölüler arasında bir kadının hızlıca koşuştuğunu görür. Orada bir ağlama sesi, bir bebek sesi. Kendi çocuğu mudur, değil midir? Onun muhakeme bile yapmadan çocuğuna duymuş olduğu şevk ve aşktan, rahmetten dolayı alır o çocuğu göğsüne basar ve emzirmeye koyulur. Belki de onun çocuğu değildir. Anne şefkati ve yüreği. Allah Resulü tam fotoğrafı yakalar ve bize bir gerçeği anlatır o fotoğrafta. Der ki, şimdi düşünün der, bu kadın elindeki bu çocuğu hiç ateşe atar mı der. Ne mümkün ya Resulallah. İşte Allah da kullarını böylece atmayacaktır diyor. Duyarlı olan kullarını atmayacaktır. Allah annenin çocuğuna duyduğu şefkatin çok çok ötesinde kullarına karşı şefkat ve sevgi taşır. Şimdi o manzarada kadının canhıraş çocuğunu arama havlini düşünüyoruz ama kıyamet dehşeti o kadar büyük ki kadın elindeki emzireceği çocuğu atıp kaçacaktır. Ne dehşet bir olay değil mi?
Kullu murduatin amme ardaat. Her emziren emzirdiğinden geçecektir diyor Cenab-ı Allah. وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا. Ve her hamile dehşetten dolayı karnında taşıdığını taşıyamaz hale gelip düşük yapacaktır. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى. Onları sarhoş görürsün ama onlar sarhoş değil. Söz konusu sarhoşluğun nedeni içki değildir, şarap değildir, başka bir şey değildir. O gün insanı sarhoş gibi yapan dehşetli haller ve manzaralardır. Şimdi gelin de korkmayın. Biz neyle gidiyoruz oraya? Güvencelerimiz nedir diye düşünüyoruz bugün. Hadis cevap verecek bize bakın. Başka bir hadis. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz kıyamet günü diriliş, insanların toplanış halinden bahsederken kişi diyor sağına bakacaktır, iyi amellerini görecek, soluna bakacaktır, yaptığı kötü amellerini görecek, önüne bakacaktır, böğüren ve hort, hortlayan bir cehennem ateşi görecektir. Ya diyor Allah için diyor yarım hurmayla bile olsa iyilikte bulunun da kendinizi ateşten kurtarın diyor. Ben sizi kurtaracağım garantisi vermiyor orada. Velileriniz şıklar kurtaracak garantisi vermiyor orada. Kuruntularınız, bilgileriniz kurtaracak demiyor Allah Resulü Aleyhisselam. Ya amelleriniz varsa, kurtarıcı kadar amelleriniz varsa işte o kurtaracaktır. Kendinizi yarım hurmayla bile olsa o dehşet ateşten kurtarın diyor. Bu manzara bizi bekliyor yarın. Bu manzara insana biçilmiş bir manzaradır. Gelin de korkmayalım o halde. Bir başka ayet. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Rahman suresi. Rabbinin makamından mümin korkar. Dün işlediğimiz bir hadis. Mümin bir günah işlediği zaman onu yıkılmak üzere olan bir dağın yamacında oturan kişi gibi düşünür. Dağ ha yıkıldı ha yıkılacak üzerine. Kocaman dağ yıkılırsa ne olur? Adam ezilmiş olur. O ağırlığı adamı yaşatmaz. Günahı mümin aynen böyle telakki eder. Duyarlı insan yani. Günahına karşı hassas insan. Ama arsızlık, arsızlık mümine değil, facire yakışır. Facir içinde Cenab-ı Peygamber ne diyor? Konan bir sinek gibi görür günahı diyor. Konan bir sinek gibi görür. Günahı işler ama hoyratça işler, arsızca işler. Umursamaz. Neye güvenirse güvensin o anda. O boş bir avuntudur.
Değil mi ki ya ben Rabbime karşı günah işledim ama Rabbim ona Rabbim dersem beni affedecek rahmete sahiptir deyip de kul Allah'ım affet derse Allah üstünü çizer. Ama duyarlılık gerektirir işte bu. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Allah'tan korkmak sadece bizi cehennemden ve kıyamet dehşetinden korumayacak. Allah'tan korkuyu zinde tutan mümin, sırf bu korkudan dolayı cennette iki kat ikrama, iki kat onura, iki kat mükafata nail olacaktır. Cennette onu bekleyen diğer insanları bekleyen gibi değildir. Allah'tan korku taşıyarak iman üzere yaşayan bir mümini Allah cennette iki kat karşılayacaktır. Hem ruhunu doyasıya besleyecektir, hem bedenini besleyecektir. Hem kalbini besleyecektir, hem midesini besleyecektir. Hem gözünü besleyecektir, hem duygularını besleyecektir. Fizik dünyamız, bedenimiz ve ruhumuz, kalbimiz ve şeklimiz bütünüyle beslenecektir. Çünkü nimet vardır, mide dolar, göz zevkini alır, kulak zevkini alır. Ama nimet vardır, kalbinizi doyasıya besler. Allah'ın cemali o nimetlerdendir işte. Görüldüğü zaman neyimiz bizim beslenecek? Neden zevk alacağız? Zevk alan azamız bizim el, göz, ayak falan değil. Mide değil, dil değil. Zevk alan azamız kalptir ve ruhtur. O kendinden geçecektir. Nitekim perdeyi açtığında diyor Efendimiz, Cenab-ı Allah perdeyi açtığı zaman onu seyreden müminler büyük bir çığlıkla zevkten bayılacaklardır. Ta Allah'ın murad ettiği zamana kadar onları bir su ile, serpiştirdiği bir su ile tekrar diriltecek. Ya Rabbi o cemalin, o cemalin diyeceklerdir. Bize bir daha gösterir misin acaba? O zevki bir daha tattırır mısın acaba? Bakın böyle bir zevkten bizim haberimiz olmaz. Çünkü bizim şu ana kadar ruhu besleyerek elde ettiğimiz bir haz çok nadirdir. Kalbi beslediğimizden dolayı elde ettiğimiz haz çok çok nadirdir. Yani bize deseler ki nimet dolu cennet, bir de Allah'ın cemali, hangisini tercih edersiniz? Gerçekçi konuşalım. İnanç bir tarafa kalsın. İnancı bir tarafa bırakalım. Hangisini tercih ederiz? Ya cemalinin ne, ne menen bir şey olduğunu bilmeyen bir insan nimet dolu cenneti bırakıp da onu tercih eder mi hiç?
Ama cemalinin şöyle teğetinden geçen o zevki almış bir mümin de cennet cennet dedikleri birkaç köşk ve birkaç huri isteyene ver onları, bana seni gerek seni diyecektir. Bu bir seviyedir. Bu bir derecedir ki ancak o derecede haz almış insanlar bu sözü söylerler. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.